Kadın doğurganlığına da erkek spermine de faydalı bir süper gıda var. Evet, yanlış duymadınız. Süper bir gıda. Üstelik doğurganlığı etkiliyor. Hep kötülenen, kolesterol canavarı gibi gösterilen yumurta sarısından bahsediyorum. Oysa kadınlar için yumurta sarısı östrojen ve progesteron üretiminin temel taşı olan kolesterol içerir. Hücre zarlarının yenilenmesini destekler. Yumurta kalitesini artırır. Düzenli yumurtlamayı destekler. Ayrıca D vitamini, kolin, selenyum kombinasyonu rahim içi doku sağlığını da korur. Gebelik planlayan kadınlar lütfen bu sarıyı tabağınızdan eksik etmeyin. Ve erkekler için yumurta sarısı erkek doğurganlığı için de altın değerinde. Kolesterol testosteron üretimini destekler. EPA, DHA sperm zar yapısını ve hareketliliğini artırır. İçerdiği çinko ve selenyum sperm kalitesini destekler. Lutein de DNA hasarını azaltır. Yani o sabah kahvaltısındaki sarı dost aslında kökten güç demek. Yumurta sarısı sadece bir besin değil. Hem kadının rahmini hem erkeğin spermini destekleyen mikroskobik bir mucize. Yumurta kolesterol yapan diyenlere deyin ki hayır, o hormon yapar.